Evet, dünya sessizliğe büründü. Okullar, tiyatrolar, işyerleri, cafeler, kulüpler durdu. Ara verdi. Ama rekabetler, hırslar, kinler, zorunlu ödevler de durmak zorunda kaldı. Son çıkan cep telefonu, en son model araba, son moda elbiseler, en pahalı ayakkabı. Artık hiçbir önemi yok. Şimdi evdeyiz ve en önemli olanı koruyoruz. Önemini anlıyoruz. Hayatın önemini, sevginin önemini, ailenin, dostluğun, saygının. Dünya durdu. Ama öğrendik kıymet bilmeyi, sevgiyi. Salgından kurtulacağız. Dünya yeniden eski düzenine dönecek belki. Ve tekrar dışarı çıktığımızda, tekrar sarılabildiğimizde, bir araya gelebildiğimizde tüm bunları hatırlayalım. Gerçek özgürlüğü görelim. Unutmayalım.